Serbest. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Biz biz kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Merhaba.
Çünkü eve bir gittik, aslında çok da bir şey almamışız. Ee, eksikleri listesini tutmuştum ben. Onları da unutmuşuz. O yüzden hem peynirimiz de eksik. Ee, hiç peynir yok evde. Ondan sonra şimdi onları almaya gidiyoruz. Emre işten geldi.
Gelmedim daha doğrusu. Giremedim eve.
<laughs> Aynen. <laughs> Arkadaşlar şu an Peynirci Baba'ya geldik. Park ettik ama yani şu an cadde aynı bizim gibi çıkanlarla dolu. Yani Ramazan'dan Ramazan'dan bir gün öncesi şu an çünkü. Gerçekten çok yoğun cadde. Aha.
Hadi. Gir. Evet sevgili arkadaşlar, inanılmaz derecede bir yoğunluk var. Elini değdirme oralara bir tanem. Babacım, babacım oralara ellerini değdirme.
Amine.
Kenara gel. Heh. Şimdi burada çeşit çeşit peynir çeşitlerimiz var. Yani tam yağlı, yarım yağlı, sert, yumuşak falan.
Sen hangisinden alacaksan al yavrum.
A'dan Z'ye bir dünya peynir çeşidi var. Yanında var şurada kaymaklar mevcut. İstediğin kadar bölebiliyorsun. Taze köy peynirleri falan var.
Mı?
Tamam, istediğini seç o zaman bir tane. Yani dediğim gibi burada A'dan Z'ye peynir çeşidi var. Sonuçta adı Peynirci Baba buranın. Yani şöyle kalıp halinde olan peynirler var. Açık peynirler var. Şöyle dilsiz. Şöyle dil peynirleri varmış. Tuzsuz. Paket halinde.
Şey, e, çok böyle yumuşak olmayan.
Serap şimdi. Serap. Babacım her yere dokunmuyoruz. No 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 no. Gel gel gel.
Ne saklanıyorsun kız?
Gel gel gel.
Yumuşak olmasın.
Gel gel gel.
İhtimalimiz var mı?
Evet Serap seçti bir tane. Hadi bakalım.
Ne yapayım, öyle mi alayım?
Al al. Hiç affetmez. Burada karnını doyurur ve böyle gider işte.
Hmm.
Genelde.
Güzel. Tamam.
Tamam, Serap güzel dediyse olay bitmiştir.
Tamam. Tamam. Hı hı. Kızım bu ne? Dur bir dakika, sakin ol. Tamam.
<laughs> Amine de kaka kalmış yani.
Tamam anne.
Kolat peynirimiz var arkadaşlar.
Sen tel peynirden mi bahsettin böyle?
Tamam, fark etmez. Şöyle kolat peynir alacağız. Şimdi Trabzon uzayan peynirini herkes bilir arkadaşlar. Şimdi şöyle olanı var. Bir de böyle olanı var.
Tamam ama o zaman bağırmayacağız, tamam mı?
Bu şekilde olanını aldık. Daha çok gidiyor. İnce ince kullanıyoruz biz en azından. Malzemeden çalıyoruz falan derken <laughs> böyle olanı daha çok sürüyor bizim için. Yani daha uzun yetiştiriyoruz. Böyle olduğu zaman avuçlayıp direkt atıyoruz. Bu sefer olmuyor, yetmiyor. Yetmiyordan kastımız artık bitiyor, hızlı bitiyor. Bu yumurtaya ihtiyacımız var mı?
Yok yok. Ama aslında var ya.
Tamam.
Var var. Ama bunlar değil de otuzunu alırız.
Evet. Böyle büyük bir otuzlu yumurta aldım. on sekiz doksan beş indirimde. Evet. Burada
Buradan bir şey almıyoruz.
Ama helva alabiliriz.
Ha evet, helvamız yok yani.
Kızım onlara dokunup durma bir tane.
Ha, bu biraz yeter. yirmi bir lira diyor. Hangisini istersin? Bu ceviz meviz de var bak.
Tamam, yarım yarım alalım o zaman. Yarım ondan yarım ondan alalım.
Nasıl yapalım? Alamayız ki öyle. Bunlar bir bütün ama.
O zaman ondan al.
Ha, bundan mı?
Ondan al. Bıraktığını al.
Tamam. Buradan istediğin bir şey var mı?
Evet. Arkanda da varmış aslında buralarda.
Hı.
Bakar mısın? Bir dünya varmış burada peynir çeşidi ya.
Aynı fiyat olarak aynılar zaten.
Hepsi pe- peynir çeşidi mi? Helva çeşidi bir dünya var ya. Tepemde Hafsa var. Ona konsantre olmaya çalışıyorum. Evet.
Burada istediğin bir şey var mı yavrum?
Fındık ezmesi olabilir. Hangisinden yiyorduk?
Taneli. Şu.
Tane bundan mı alıyorduk biz?
Badem ezmesiymiş o.
Hayır, fıstıklı alıyorduk. Fındıklı fıstık.
Fındık ya da fıstık hangisi olursa.
Aynen. Şurada hazır olarak var sanki. Fındık ezmesi, evet.
Fındık ezmesi ama bu şey e, taneli değil herhalde. Taneli fındık ezmesi alabilir miyiz? Şu. Bakar mısınız? Şundan biraz alabilir miyiz?
Amine de bundan.
Şunun.
Bundan istiyormuş. Girdiğimizde bayağı doluydu. Bayağı bir yoğundu girdiğimizde.
Pardon, geçelim.
Tamam babacığım. Abi ondan koysun, ondan da koyacak. Tamam mı? Ketçap mayonezi unutma istersen.
Markete gireceğiz zaten.
Tamam. Daha market işimiz var. Bitmiyordu. <laughs> Kendi işimizi kendimiz görürken biz.
Değmeden.
Evet. Hadi bakalım.
Güzel, bunu alalım.
Hı?
İyi değil mi?
Müthiş. Serap iş başında. Suyunu süzdür iyice.
Şunlar da çok güzel görünüyor ya, çizmeler.
Hangisi, şunlar mı?
Evet.
Bunlar çizmeli aslında. Sen bilirsin hangisini istersen.
Bence onlar daha iyi ama sen.
Şurada ben Serap Amine Hafsa'ya hamileyken şurada mantarlı bir şey vardı ya. İçinde mantarlı bir şey vardı sanırım. Artık yok. Eyvallah kardeşim. Evet, yeşil zeytinimizi de ekledik. Almanya bizi kıskanıyor ya. Adamlar böyle avuç avuç alamıyor. Bir tane böyle taneyi alabiliyor. Biliyor musunuz yurt dışındakiler arkadaşlar? Biz avuç avuç alıyoruz. Devam ediyoruz. Elindekiler sanırım bir üç yüz lira var. Ne diyorsun? Tahminleri şu andan itibaren yorum kısmına alayım arkadaşlar.
yüz seksen.
<laughs> Hesapladı hemen. <laughs> Zehir kafa.
Döner, dönüşte anneme uğrayacağız. Zeytin alacağız annemden.
Okey. Madem annemle zeytin aldık, buradan niye zeytin alıyoruz?
Bu yeşil ama.
Evet arkadaşlar, şimdi Serap Amine hamile, hamileyken bunlardan canı çok çekiyordu. Bunlardan, bunlardan alalım biraz. Serap seviyor. Sos, zeytin. Bu. Hadi alalım birazcık bunlardan.
İki buçuk kilo. Kızım vurma, kamera sallanıyor babacığım. Serap zeytinizi sevdiği için birazcık da soslu zeytin alalım dedik. Teşekkürler. O yeterli bize abi. Evet. Serap'la alışveriş bitmez. Serap'la alışverişe doğru Amine Alta yerine oturdu. Serap Sultan hala eklemeye devam ediyordu. Serap Hanım, nasıl malzemelerimiz? <laughs>
Amine geçen üzüm, üzüm ağlaması yapıyor. <laughs> Kızım ben aldım, daha ne alma batıracaksın bizi. <laughs>
Amine Sultan işi gücü. Ama o çekirdekli.
Olsun ya.
Çekirdeksiz üzüm var mı?
Tamam. Kızımı aldım zaten bunu da. Çok geçen Emre. Ee, geçen gün o kadar çok ağladı ki annem de üzüm diye. Dedik ki kızım daha olmadı. Şimdi görünce hemen gösteriyor. Hadi bakalım devam edelim.
Yani sanırım gerçekten Ramazan alışverişi yapmış millet. Reyonlar bomboş sevgili arkadaşlar. Serap da artık bulabildiğine yetinecek diyelim.
Salatalık malatalık hiçbir şey kalmamış kahvaltı. Ne yapmış bu millet? <laughs> Hepsi mi bitti? Stop.
Bütün stok bitmiş, eritmişler. Avuçlarımız nasıl?
Tamam. Ben öyle seçmeden alıyorum sevgili dostlar.
Seçmeden aldı, eve gidince hıyar olduğunu anladı.
Aa, çok çok çok.
<laughs> Evet, oradan bir avuç.
Ha, bunları tattıracağız herhalde.
Serap'la yeşilliği sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir hafta önce aldık. Limon dün aldık mesela. beş tane.
Ama şimdi salatalara çok sıkacağız herhalde.
Yine beş tane daha limon. altı, yedi. Ya hunharca harcıyor arkadaşlar. Şu an önünü düşünmeden harcama yapıyor. O limonun tanesi iki lira.
Ciddi misin?
Hiç bakmadan alıyor. Kilosu yedi lira doksan beş kuruş. Amine alamıyor arkadaşlar. Bu da kırmızı biberin kilosu sevgili arkadaşlar yirmi iki lira doksan beş kuruş.
Amin. Amin. Amin.
Amine anne yapsın alışverişi, olur mu babacığım? Sen istediğini almadın mı sonuçta? Sen ne istiyordun? Üzüm istiyordun değil mi? Üzüm. İnme, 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 inme. İnme babuşkocuğum. Amine buraya resim çizmiş sevgili arkadaşlar, bakın. Buraya da çizmiş, değil mi?
Serap sadece manav bölümünü arkadaşlar yüz K yaptı. yüz K'dan da fazla şu an burası.
Bu benim suçum değil. Eskiden pazar otuz lira tutuyordu. Bu benim suçum değil. Onu düş.
on dokuzuncu yüzyılda kalmadın herhalde sen, değil mi? otuz liraya pazar yapamıyorduk eskiden. Maksimum elli liraya pazar yapıyorduk. Bu manav kısım şu an yüz K. Bence yüz K'da da geçmiştir. Bakalım. Domatese geldik. Serap şöyle bir bakış attı sanırım.
Ne yapayım, salatalı domatesi şeyden mi alalım? Özdeniz'den mi alalım?
Daha durmak istemiyorum bir yerde.
Ama salatalık yok evde.
Al.
Neyse iki tane var, o yeter. Bir daha alırsın o zaman başka akşam.
Tamam.
Fark ettin mi?
Arkadaşlar A'dan Z'ye insanların yüzde doksan dokuz nokta dokuzu Ramazan alışverişine çıkmış ve bitmiş. Gerçekten reyonlar bomboş. Şöyle göstereyim. Salatalık yok, biber yok, biberlerin hep çürüğü çarığı kalmış. Böyle kendimizi mülteci gibi hissetmeye başlıyorum kendi ülkemizde bazen.
Yeter mi?
Hadi bakalım. Şu an yapacak bir şey yok.
Bunları tarttırmamız gerekiyor bu arada, biliyor musun?
Evet. Hadi tarttıralım.
Hadi bakalım.
Hala alıyor ya. Hala alıyor. Bakın hala alıyor. Bak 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 bak. Gözden ne kaçırdım diyor. Hala alıyor. Bak bak bak. Bak bak. Sadece izle. Bak sadece izle. <laughs> Pahalı oldun, daha yeni fark etti ya. Arkadaşlar yani e, en son nerede kalmıştık hiç hatırlamıyorum. Gerçekten çok yoruldum. E, ketçap aldık.
İyiyiz, merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabildiniz mi? <laughs> Karşı, eski karşı komşunuzum ben.
Ya.
Evet.
Hangisi?
Ee, <laughs> Nerede ki?
Nerede ki?
Yasir Apartmanı'ndaki.
<clears throat>
Aa, Yasir Yasir.
Hazır çorba falan ihtiyacın var mı?
Yok canım, ben çok yapıyorum bir tane.
Evet.
Asya biraz abur cubur edebiliriz ama.
Evet. En sevdiğim yere geldik sevgili arkadaşlar. Abur cubur bölümüne. Evet. Anneli kızı saldırmaya başladılar reyonlarda. Siz Safsa'yı görmüyorsunuz şu an. Eyvah eyvah. Amine iniyor orada aşağıya. Hoppa. Amine aşağıya indi. Başlıyor evet. İlk önce işe paçalarından başladı.
Başladı.
Şöyle bir çöktü. Kontrol altında. Sezdi şöyle oradan bir tane ket ket.
Onu sen yemiyorsun. Onu koy. Bunu yemiyorsun sen.
Bunu yemiyorsun dedi. Annesi aldı geri koydu.
Annen çok seviyor ama boş ver.
Evet, yanındaki çilekli pek keki ket keti aldı.
Onu da yemiyorsun.
Abini inceledi.
Şuraya koy.
Annesinden savuşturdu, attı basket. <laughs>
Onu, onu
Hayır, oradan çekme, oradan çekme.
bir tane alalım. Al bunu. Tamam, yeterli. Koyalım. Hadi bakalım, git biz biraz acıkmış. Şey alacak mısın? Indomie alacak mıydık? Gerek yok ya. İşimize bakalım. Ya düşersen ne olacak peki? Sana kim alıştırdı bunu böyle? Sağlam mı yeri?
Hı hı.
Tamam, iyi tutun ama.
Oley!
Evet arkadaşlar, genelde meyve sebze aldık.
Bak.
Meyve de zaten e, yoğunluklu muz aldık.
Amine kaybolma.
Havsa muz seviyor diye. Tomurcuk çayını aldık. Emre çikolata aldı. Genelde Emre'ye çalışmışız. Tabii sebze.
Evet. Evet. Hiçbir şey elime dokunmadım. Emre'ye çalıştık.
<laughs> Böyle bir tane de şey aldım çay yanına.
Daha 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 bitmedi. Çünkü hafta sağdan soldan toplayacak daha. Arıyor hala. Sen şöyle bir kolaçan et etrafı, tekrar bir bak. Bir şey eksikse al. Hadi.
Ben bir bakayım o zaman ama bir şey eksik yok ya.
Anneyle geç.
Şu an. Amine gel Amine. Bir şey istiyor musun anne? He? Ay her şey çok pahalı ya. Amine. Amine yok. Amine gelmemiş benimle beraber.
Videolarınıza like atıyorum.
Ya canımsın. <laughs> Eski karşı komşum diye videolarınıza like atıyorum. Arkadaşlar Emre'yi görüyorsunuz. Ekmek almaya gitti. Daha doğrusu vallahi artık saat şu an sekiz buçuk. İnsanlar yavaş yavaş sokaktan gidiyorlar. Ee, biz de pide alacağız sahur için. İlk bir sahurumuz pidesiz geçmesin diye. Ne yapıyorsun anne? Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun kızım? Tabii gider. Bunu ellersen gider. <laughs> Meraklı ya. Araba meraklısı. Bir bilseniz var ya. O.
Beep, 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 beep.
Yapma bip bip. Herkes rahatsız olur ama çevredeki insanlar, biliyor musun? Çok üzülürler.
Hadi.
Hı hı, hadi tamam, teşekkürler. Evet, şimdi evimize gidip çayımızı demleyeceğiz. Değil mi kızım? Yarın oruç tutacağız, değil mi? Oley!
Dam. Im dam.
Evet.
Im dam.
Cam. <laughs> Seni cam diyen ağzını yerim ya.
Dam. I'm dam.
Evet. Ee, bu arabanın rengi hangi renk?
Dam. Cha.
Ha evet, yani şu an içi siyah. Alışverişimizi tamamladık. Şöyle göstereyim size. Ben bunları şimdi yerleştireceğim inşallah. Şurası ne kadar diye tuttu diye soracak olursanız dört yüz seksen lira tuttu arkadaşlar. Şu kısım. Yani siz tahmin edin fiyat pahalılığını. Tabi arada böyle, şöyle söyleyeyim, arada böyle ürünler de aldık. Hani yapacak bir şey yok yani. Onları ben çok tüketmesem de eşim çok seviyor çikolatayı falan. Böyle yani sebze bölümü zaten çok tuttu. Çok aşırı pahalıydı. Neyse, hayırlısı olsun. Ben şimdi bunları yerleştireyim. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Bu arada bu Giresun peyniri. Yani Giresun, yani bilmiyorum Giresun peyniri mi de Karadeniz peyniri, en azından böyle uzayan peynir. Şimdi Allah nasip ederse sabahları azar azar bundan yapacağım. Emre çok seviyor.